Aa, ablamın yeni evine geldim. Evi bir harika, hemen gezmek istiyorum. Abla, abla. Abla merhaba, ben geldim. Yeni eviniz bir harika. Ben hemen gezmek istiyorum. Tabii canım, hoş geldin. Biz de seni bekliyorduk. Gel bakalım. Sana evimizi gezdireyim. Burası salonumuz. Burası mutfağımız. Evet, ikinci kata çıktığımızda burada yatak odamız var. Ve hemen yanında da banyomuz. Abla, bu ev bir harika, bayıldım. Ve teras katta da Chelsea'nin odası var. Evet, biraz da şöyle uzaktan bakmak istiyorum. Eviniz harika abla, çok bayıldım. Beğendin mi canım? Evet abla, gerçekten bayıldım. Harika. Evet, bahçemizde de bir havuzumuz var ama henüz tadilatı bitmedi. Sen de doğumunu yaptıktan sonra bu yaz bu havuzda çok eğleneceğiz. Ay evet, bunlara da bayıldım abla. Çok güzeller. Hadi şimdi oturalım. Of abla. Oo, ben çok yoruldum galiba. Biraz sancım var sanırım. Ay hayatım, istersen hastaneye gidebiliriz hemen. Tamam. Ben hemen ambulans çağırayım en iyisi. Tamam hayatım, hemen çağıralım. Alo.
Alo.
Bir Barbie'nin evine hemen bir ambulans rica edebilir miyiz lütfen?
Tabii.
Lütfen çabuk olun.
Tamam.
Teşekkürler.
Of. Hayatım sen ambulansla git, biz hemen arkandan geleceğiz. Tamam abla. Oo, ben şöyle ambulansla hemen gideyim. Hadi Ken, hadi biz de gidelim. Hadi hemen gidelim. Çok heyecanlanıyorum. Chelsea'ye haber vereyim hemen. Chelsea! Chelsea kızım. Chelsea. Hiç merak etmeyin. Şimdi size bir iğne yapacağım. Hiçbir şey hatırlamayacaksınız.
Tamam hanımefendi.
Evet. Şimdi doğuma hazırız. Evet, karnınızı şöyle açalım. Siz bayıldınız şimdi, artık hissetmeyeceksiniz hiçbir şey. Ben bebeği çıkartalım şuradan.
Evet.
Evet, şimdi çıkartalım. Çok sağlıklı bir bebek. Hemşire hanım, şunu alır mısınız siz bebeği? Ben hastanın karnını yapayım.
Tabii.
Teyzesine verebilirsiniz bebeği. Evet. Şimdi karnını yeniden kapatalım hastanın.
Sen babanın kucağına koy bakalım. Annem de bebeği taşısın. Yani bunu.
Tamam. Bebeği çok sağlıklı bir şekilde dünyaya getirdik. Birazdan hastamız kendine gelir. Merhaba.
Merhaba.
Bebeğiniz çok sağlıklı bir şekilde dünyaya geldi. Hastamız bir saate kadar kendine gelir. Eğer kendini iyi hissederse eve çıkabilirsiniz. Teşekkür ederiz doktor hanım. Teşekkür ederiz. Ay, kuzenimi çok merak ediyorum. Çok tatlı bir bebek olmuş. Hadi Chelsea'nin kucağına. Chelsea, kucağına alabilirsin istersen kuzenini. Oo, çok tatlı kuzenim.
I love you.
Gözlerim kapandı. Ay anne, çok tatlı bir kuzenim var. Ben buna çok güzel bakarım evde.
Tamam, sen artık kardeşinle yatarsın.
<laughs> Sizin de kuzeniniz var mı?
Annem ben bir şey söyleyecektim.
Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz ve en önemlisi bizim yeni taşındığımız evimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, daha güzel videolar görmeyi istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Artık sen bu kardeşine batarsın evde.
Evet, hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.